Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Fark ettiğiniz üzere yeni bir video konsepti çıkardım. Bugün paket açılışı yapacağız. Kargom geldi. Kargom da burada. Sizinle birlikte açmayı düşünüyorum bu videoyu. Yani bu paketi yani. <laughs> Göstereyim paketin, bir saniye şuradan göstereyim. Gördüğünüz üzere FedEx ile geldi. Ve geliş yeri de Japonya'dan. Bakalım Japonya'da ne gelmiş bize. Hadi açalım. İlk önce açalım. Sonra diğer taraftan açalım. Diğer taraftan açtık. Aslında normalde hiç yere pakete zarar vermeden açmak istiyorum. Amacım o. Dur bir de şuradan açalım. İyi de paketlenmiş yani. Bakalım ne var. Bir saniye tam. Çıkarıyoruz paketimizi. Gördüğünüz gibi bunlar şöyle bir şeyler varmış. Sonra bir tane daha çok büyük var. Herhalde paket sırasında hani hiçbir sıkıntı çıkmasın diye. Herhalde bir saniye. Şuradaki faturayı da çıkaralım. Tamamdır. Bunu kenara koyalım. Koymuşken de paketimizi çıkaralım. Gördüğünüz üzere bu patlayan şeylerden koymuşlar. Bir şey olmasın diye. Çok severim bunları patlatmayı. Neyse boşver. <laughs> Paketimiz bu. Acaba ne olabilir? Bana sanki yaprak türünde bir şey sarmışlar bunu.
Hazır mısınız? Açılıyor. Ve dur, nasıl göstereyim size? Boom. Dur. Aynen. Bu bir figürdür. Figür geldi. Arka tarafa da böyle. Gördüğünüz üzere. Okuyayım sizlere. Bu dur bir saniye. Good Smile Company'den gelmiş. Yapımcısı. Ve hepsi Japonca. Evet. Ha evet. Bu figür hakkında birkaç bilgi vereyim. Bu figür yakınlaştırayım bir saniye. Pek fazla görünmüyor. Çıkardıktan sonra daha, daha iyi görünür diye düşünüyorum. Japonya'dan geldi. Japonya'dan sipariş ettim bunu. Solaris Japan diye bir web sitesi var. Orada bütün figürlerini orijinal bir şekilde satın alabilirsiniz. Şüphesiz. Çünkü biliyorsunuz piyasa çok bootleg fiyatları bulunuyor. Buna ne oluyor bootleg? Sahte yani figürler deniyor onlara daha çok. Ama onu almışken tam doğrusunu alıyorsunuz. Merakınız varsa eğer linkini paylaşırım sizinle. O değil de bunu bir türlü yapışkanla görmüşler buraya. Onu bir açalım. Hatta şöyle bir kıyaslama yaptım. İlk önce benim Japonya'dan orijinal sitesine satın aldım. Verdiğim ücretiyle AliExpress'te, yani Çin'den daha uygun olması gereken yerden baktım, kontrol ettim, daha mı uygun alırdım eğer oradan sipariş etseydim diye. Ben şaşıracaksınız, orası daha pahalı çıktı. <laughs> Hem orijinalini aldım paketiyle birlikte. Çünkü AliExpress'te paketiyle birlikte yollamıyorlar. Yollasa bile hep sahte oluyor. Hem figür hem paket. Ve kalısından çıkardık. Gördüğünüz gibi. Ve figür böyle gözüküyor içinden. Bunu da çıkaralım. Böyleymiş. Ya da burası da böyle yine. Bayağı iyi sağlam paketlenme var. Ben hiç bilmiyordum. Ben ilk defa yani orijinal figür alıyorum. Bu da benim ilk orijinal figürüm. Ama bir tane daha var benim. Bu benim ikinci figürüm yani koleksiyonumdan. İlkini AliExpress'ten almıştım. Ama onu da yani evet Japon sitesindenkinden daha ucuza almıştım AliExpress'te kıyaslarsın. İşte değişebiliyor ya. Bunu şimdi tamam. Dikkatlice çıkaralım. Paketler de bayağı karışık karman yapmışlar.
Figürümüz sonunda bu kadar şeylerin üzerinden çıkarabiliyoruz. Bayağı iyi, sağlam şey yapmışlar, paketlemişler. Bakayım. Ah, kokusu da bayağı güzel ya. Ha, normalde sahteler çok pis bir koku çıkar ya, yani Çin şeylerin, ama bunda kokladıkça sanki koklayasın gelir. Böyle sanki figürlere özel bir koku var. O yayılıyor her tarafa. Dur ya. İlk önce bunu mu çıkaralım? Hadi bunu mu çıkaralım? Şimdi çıkaralım da çıkarılmasını da işte bozmak istemiyorum. Dur, asılıyorsa herhalde. Dur bir saniye şöyle göstereyim. Hop. Hatta şunu yakınlaştırayım ya. Siz de zorlanmamış olursunuz takip etmekte. Şunu da şuradan. Aha. Koptu. <laughs> Tamamdır. Taktık geriye. Ah, tamam, figürümüz böyle gözüküyor şimdilik. Şöyle diyeyim. Hatta biraz uzaklaştırayım böyle. Şimdi şeyin üzerine koyarsak bakalım nasıl gözükecek. Dur. Bu şurada iki tane şey var, yer var. Şurada iki tane. Burada bir tane var. Dur, nerede şurada? Aynen. Bir saniye. Hop. Yakınlaştırayım. Dur, uzaklaştırmayayım. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi şunu geçirelim bir. Umarım doğru geçiriyoruzdur. Hatta benim telefonum nerede? Bir saniye. Görmüş olduğunuz üzere tamam, kontrol etmiş oldum figürün. Şuradan bacaklarını da taktık. Biliyor musunuz? Aynen. Evet gençler, figürümüz bu. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Dur, şöyle göstereyim canım. Yani bakayım bir de şeyle kıyaslayayım. Birebir resmen aynı. Aynen. Ya şu an hissediyorum da. Dur bakayım ya. Allah. Kendimle bakmam lazım. Ama siz de göremiyorsunuz beni doğru çektiğim için. Yani biraz tuhaf. Evet, kalitesi bayağı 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 iyi. Gördüğünüz üzere. Bir saniye, hatta şöyle çevireyim. Şöyle yapalım.
Aynen. Bu arada şunu fark ettim. Bunun altı tabakası diğerine daha farklı. Ama neyse fark etmez. İşte figürümüz bu. Size başka anlatacağım şey, şurada bir paket var. Şunu bir yana koyalım şimdi artık. Bu pakette hatta size gösterebilecek miyim bir saniye. Şunu yok ya şimdi dayanık. Şunu gördüğünüz üzere vergi ücretleri yazıyor. Ben bunu hakkında konuşmak istiyorum sizlere. Eğer siz de düşünüyorsunuz eğer yurt dışından bir kargo, bir sipariş, hani bir şey söylemek istiyorsanız eğer ve şüpheleniyorsanız eğer hani ne kadar vergi, KDV, ÖTV, gümrük nasıl olacağını size şuna söyleyeyim. Solaris Japan'ın yani satın almış olduğum sitenin bir şeysi var, sunuyorlar. Fatura ne kadar yansısın diye maliyeti. Şimdi mesela figürü 41 dolara mı aldım ben? Onu 41 değil düşürebilirsiniz. 30, 20, 10, 5 gönlünüze ne kadar kopuyorsa eğer. Bu ne için sağlıyor? Eğer ürün ülkenize ulaşırsa eğer gümrük geçerken ücreti fazla daha vermesinler. Yani KDV ücretini ve tabii gümrük ücretini de. Ama ben ilk baş yapmayı düşünüyordum ama sonradan vazgeçtim. Çünkü ben önceden de AliExpress'ten siparişlerde bulunuyordum. Yani tecrübem vardı nasıl çalıştığını olduğunu. Ben yüksek yaptım. Yani full. Abi bir de şöyle bir şey var. Eğer düşürürseniz eğer ona göre güvencesi düşüyor. Mesela 10 dolar mı yaptınız 41 dolarlık ürüne? Yolda ya da elin ulaştığı zaman hasarlı mı geldi? O zaman ancak ne kadar gösterdiyseniz eğer faturada yansıttıysanız o kadar geri alırsınız. 10 dolar mı? 10 dolar geri alırsınız. 41 dolar mı? 41 dolar geri alırsınız. Onun da bir şeysi var yani. Dediğim gibi ben de komple fatura fiyat maliyeti olarak gösterdim. Ve size şunu söyleyeyim, ne kadar geldi biliyor musunuz gümrük ücreti olarak? Yaklaşık 9 lira. Şurada görebileceksiniz bilmiyorum ama yaklaşık 9 lira. Yani gümrük sunma ücretiyle damga ücretini saymazsak eğer, sayarsak eğer yaklaşık 18 lira. Hiçbir şey bence. Ve diğer şeyler kıyaslarsak eğer bu figürü çok ucuza aldım. Bir de orijinal. Her şey orijinal. Paketidir, odur, şudur, budur. Bakayım. Onun kokusu bile çok güzel ya. <laughs> Evet, bunu değinecektim. Şimdilik videomuz bu kadarlık. Bir sonraki sefere tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
響くサイレンも name is Tiny Spider.